Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flex'teyiz ve sunucu tanıtımı yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siz de oynayabilirsiniz. I P'yi açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Bugün Titanium P V P sunucusudur arkadaşlar. Ben burada YouTuber'ım gördüğünüz gibi Fov Belanus Sav diye. Ben YouTuber tag aldım. Buradan çıkamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane tüccarımız var. Bunun içinde bloklar, şey blokları falan filan, şey blokları, yapı blokları falan filan var arkadaşlar. Şans bloğu falan filan var. Arkadaşlar burada V S için malzemeler, buz, zehirli keskinlik, kan kılıcı, mavi gökyüzü falan arkadaşlar. Burada potlar falan var, ze-, zehir falan. Burada, e, şeyler var. İşte burada arkadaşlar şeyler var, enç falan var gördüğünüz gibi. Burada slash kit alıp alabilirsiniz. Burada titanium kit on K. Burada bu elmas kit beş K arkadaşlar. S-, arkadaşlar slash warp kasalar yazarsanız, kasalar yazarsanız arkadaşlar burada o kasa anah-, anahtarları var. Buradan gelip böyle edit, bu şey kasası, V I P kasası, bu edit kasası, edit çıkma ihtimali falan oluyor arkadaşlar. Burada şey kasası var, para kasası var. Burada işte oy, oy kasası falan var. Burada lapis kasası arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar işte nasıl şey kas şey yapacağınızı göstereceğim. Para nasıl kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. Burada benim skinim. Şimdi arkadaşlar işte böyle kasılacak para. Böyle şunu üç stack yapınca arkadaşlar elli K veriyor. Şunları üç stack yapınca bakın hatta elli K mis gibi verdi. Sonra spam çekelim bir. Ben ha işte nasıl YouTuber rolü alacağım. Spam çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burada o, o klan açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben klan klan info unitas unitas yazalım. Bu bizim klanımız arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada böyle demirci var. Mesela eşyalarınızın canı az. Bunun mesela Dura üç yüz elli altı. Bunu çoklu tamir derseniz bakın gördüğünüz gibi burada o depo var. Burada eşyalarım var benim. Büyüler falan filan. Burada arkadaşlar kara büyü şeyi var. Bunu mesela bu kara büyülü bu, buna basıyorsunuz. Buna elli K'nız gidiyor. Sonra burada duel atılıyor. Sonra burada günlük ödül var. Günlük ödül beş yüz K arkadaşlar. Bence gayet uygun bir fiyat. Sonra ben şöyle uçarak bir gideyim. Sonra burada neler var arkadaşlar? Burada envanteri şey yapıyorsunuz. Düzenliyorsunuz. Duello için. Burada, burada kit falan, siz direkt slash kit yazıp kit alabiliyorsunuz. Burada kara büyücü var. Mesela atıyorum buradan böyle bir şey basıyorsunuz. Madenci bir geldi mesela. Yükselt bunu. Yükselttik. Madenci üç oldu yani. Burada slash ihale var arkadaşlar. Ençler falan filan. Slash a yazarak ihaleye bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu da şakasına, dalgasına bir şey yani. Şöyle atıyoruz hemen. Şimdi şöyle chest. Burada benim eşyalarım falan var arkadaşlar. Siz şöyle de açabilirsiniz. P V iki diye de açabilirsiniz. Ya da olmadı chest diye de açabilirsiniz direkt. Sonra burada arkadaşlar, sonra bu şey bu kadar. Ana lobi bu kadar. Gördüğünüz gibi başka bir şey yok. Sonra bir zindana bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi burada V S atıyorsunuz zindanda. Burada yukarıda yazıyor zaten zindan falan. Burada zindanda V S atıyorsunuz. Sonra spawn'a gidelim direkt. Spawn'a gidelim. Tamam, şimdi gidelim spawn'a. Aa arkadaşlar bu arada bunlardan bahsetmedim. Slash şu komutları yazarsınız. İyi para geliyor arkadaşlar. Şu komutları yazarsanız slash başlangıç, slash günlük ödül, slash benşa, slash x bape, x bape real yazarsanız iyi para geliyor. Şimdi ormanı, e, ormana en son gideceğim arkadaşlar. Buradan Laps'e de gidebilirsiniz. Burada arena var arkadaşlar. İşte arenada böyle bu, bu şey geçtiğiniz zaman, yani bu şey geçtiğiniz zaman şu bunu geçtiğiniz zaman V S açılıyor. Yani işte burada kaptan falan var. Sonra kaptanın nereye gidelim? Nether'a bir gidelim, uğrayalım Nether'a. Slash arkadaşlar. Burada da Nether'da da gördüğünüz gibi depocu, kinaskit, kara büyücü falan var arkadaşlar. Kaptan var gene burada. Demirci var arkadaşlar. Nether'ın Nether'da böyle yani. Güzel bir yer. Böyle iyi V S atılır. Biz zaten arkadaşlar yakında videolar gelecek zaten. Çok fazla arkadaşlar dedim ama boşver. Şimdi, şimdi en güzel kısım orman arkadaşlar. Orman önü açıldı arkadaşlar geçenlerde. Orman önü açıldı. Market bir tane şuradan bir tane şey alalım. Gayet ucuz fiyatlarda gördüğünüz gibi. Kafamıza takalım arkadaşlar. Şimdi ben sizi ormanı gezdireceğim arkadaşlar. İlk başta şöyle bir yerde doğuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şurada doğuyorsunuz. Sonra buradan gittiğinizde orman bir, orman iki, orman üç, orman dört diye şey oluyor arkadaşlar. Burada V S açık bu arada. Dikkatli olun. Olmanızı tavsiye ederim. Burada kaptan var gene arkadaşlar. Sonra burada demirci var gene. Bunları bir repleyelim hatta size göstermek amaçlı. Şak reple, tamam. Böyle arkadaşlar çoklu tamir arkadaşlar, bunu da göstereyim. Mesela şunu boş ver şimdi onu. Şimdi burada kara büyücü var arkadaşlar. Sonra buradan böyle gittiğinizde burada gene bir tane şey var, tüccar. Burada gene depocu var arkadaşlar. Başka ne vardı? Şurada bir tane bir şey olması lazımdı. Arkadaşlar burada Güder kardeşler var. Böyle lag olabiliyor yani. Yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar o tanıtım bu, bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekildeydi o tanıtımımız arkadaşlar. Burada işte